He kuzum. Sonra? Efendim baba. Baba yapıyormuş babacık. Yapıyormuş babacık. He? Babacık yapıyormuş. Babacık yapıyor oğlum, babacık yapıyor. He? Yapıyor baba. Aysel teyzemiz de geliyor. Adem amcamız da geliyor. Değil mi? Sonra Yunus Emre de geliyor. Evet. Heyecan bastı galiba duyunca. Değil mi kuzum? Heyecan mı bastı? Gelecekler. Ondan sonra hiç uğraşamam ben seninle. Tamam mı? Ha. Hiç öyle elin yüzünü saklama hiç. Kaçarın yok.